Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft Survival'a son verdim. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü bana çok sıkıcı geldi. E, yani o ilerlemezdi, yani gelişemiyordum bir türlü. Ondan dolayı da bana sıkıcı geldi. E, normalde cumartesi günü video atmam lazımdı ama bu evle yapmak yani yaptım. Sonra bir tane de köye ev yaptım. Köyün içinde evim var. Ama bu köyde değil. Ee, şöyle isterseniz bir içine girelim. Gizli geçitler. Arkadaşlar bu arada tablo ama tablonun içinden böyle geçiyorum. Yatak odası. Sonra böyle geçiyorum. Şu kapıyı açalım. Şu kapıyı açalım. Bu arada gizli geçidi nasıl yaptım? Şu tabelalara koydum. Ee, sonra zaten bu bir blok yerine geçiyor galiba. Ondan dolayı böyle şey oldu. Şunu da açalım. Altta bir tane hemen şöyle bir yerim var. Şu sandıklar dolu. Şurada büyü masası. Şurada örs. Yen-, yeniden merhaba arkadaşlar. Telefon çaldığı için, e, bir aksilik oldu. E, şurada yine şeyimiz var. Şöyle dursun. Hatta böyle daha güzel görünüyor bence. Burada paralarımız var. Bu sandık boş, sadece gösteriş. Burada da böyle bloklarımız var güya ama ben <laughs> boşaltma açısından. Burada da böyle büyülü kitaplarımız falan var. Böyle bir gizli geçit yapmaya çalıştım. Ee, öteki köyde de, e, kendim yapmadım evi. Normal bir kaleden yaptım. Ee, ama şey ya, ben size şey diyeceğim. Burası azıcık uzak da. Game moda geçip Ender incisi, <laughs> Ender incisi almam lazım. Çok özür diliyorum. Çok çok çok. Ee, Ender yazmamız galiba <laughs> lazım galiba. Şunu şuraya alalım. Geri hayatta kalmaya geçelim. Hemen şuradan. Çok özür <laughs> diliyorum ama yapmak zorundaydım. Arkadaşlar Creeper geldiği için burası böyle patladı. Ama kusura bakmayın. E, şuraya bir atlayalım isterseniz. Neyse hadi görüşürüz. Şimdi şuraya geçelim. Görüşürüz lav. Ee, arkadaşlar lavın çevresine zombi falan gelmesin dedim. Uyutmuyorlar yani. Yakında canavar var, uyuyamazsınız diye. Ondan dolayı böyle bir şey yaptım ama Creeper bana mısın demeden patlıyor. Hoppa. Tutundum. Lan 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 lan. <laughs> Tutundum tutundum. Buradan aşağı atlayacağız. Aman.
Şöyle bir şey yaptık. Arkadaşlar isterseniz uyuyalım. Sonra geçeriz. Bunların hepsini yaratıcı modda yaptım. Bu arada bunu bilmenizi istedim. Şöyle bir hızlısından uyuyalım. Şöyle sonra şu köye doğru gidelim. Köy şu taraftaydı galiba. Ender incisini şöyle atalım. Hoppa. Şöyle de atalım. Burada çeşme olacak ama. Çeşme var mı? Yanlış mı geldik biz? Dur şimdi şöyle bir ileri bakalım. Arkadaşlar ben köye gideyim, sonra videoyu başlatacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, Ender incisi <laughs> kullanmadım. Çünkü yani ee, nasıl diyeyim? Yürüyerek gittim arkadaşlar. Sonunda buldum. Şöyle ağlayan obsidyen koydum şu kaleyle karıştırmamak için. Açalım. Sizce burada gizli geçit nerededir? Burası tam gizli geçit olmamış ama olsun, idare eder. Burası biraz derin oldu. Hatta biraz değil, bayağı derin oldu. Ee, buranın odası biraz daha düzenli arkadaşlar. Şöyle. Burada bloklar var. Burada ama biraz daha az çünkü burada hiç vakit kaybetmedim. Burada eşyalar var. Şurada yazıyor zaten. Burada da kılıçlarım, ok, yaylarım falan var. Aynen yay. Aa, hadi. Sonra arkadaşlar burası daha güzel yani böyle e, daha kendine çekiyor. Orası pek küçük oldu azıcık. Burada da görünmezlik iksirler falan var. Genel iksirler. E, böyle arkadaşlar. Burada da büyük kitaplar olması lazım ama koymadım ben. Olursa öyle olacak işte. Şöyle zıplayalım. Buralara falan meşale konulmuyor. Çünkü merdiven olduğu için. Bana azıcık saçma geldi ama olsun. Ee, burada bir Minecraft'a göre üç dört gün kaldım arkadaşlar. Sonra kendi evime geri geçtim. Burayı zaten öyle kullanmam diye düşünüyorum. Öyle kalsın. Burada şöyle şeylerim var. Kıyafetler falan filan. Burada yiyecekler var. Burada da paralar var. Buraya daha bir şey yapmadım arkadaşlar. Şöyle. Şurada ağlayan obsidyenimiz var hemen. Bir şey de yapmayı düşünmüyorum yani bu eve. Bu ev bence tamamen yeterli. Yani bence. Şuradan geri dönelim bakalım. Bakalım bakalım bakalım.
Bu arada ben kullanmadım dedim ama bir kerelik olsa belki kullanmış olabilirim. Bir kerelik ama bir kereden ne olacak dermiş. Şurada arkadaşlar sandık var. Bu arada siz de oyna, e, oyun oynarsanız şey yapmayın. Buraya yani kesinlikle gelin. Bu sandıkta buna e, e, bu sandıkta bir tane kürek. Bunu ben koydum. Bir tane de ayakkabı çıkıyor genellikle. E, öyle işte. Ben burayı nasıl çıkacağım hadi. Anam anam Allah belanı vermesin. Yanmıyorum, güzelmiş. Hey, bayağı güzel oldu bütün zırhımız. Hacı nerede ya bu gidiş? Biz nereden geldik? Ha şuradan ya. Çeşme şurada ya, Allah Allah. Ah. Şuradan gidelim de karnımız da acıkmış, neme lazım. Şuradan ender inci satalım. Bir tane daha. Tamam, buraya mı atılır? Bir tane daha. Hı, İstem dışı basılı tutuluyor arkadaşlar. Yani şey yapacağız. Ee, benim burada T N T yani T N T çalışmalarım var. Ee, şöyle katman kayasına kadar ulaşmış bulunmakta. <laughs> Düşmeyelim, şöyle şunu basalım. Gördüğünüz gibi katman kayası. Şuraya da e, böyle bir şey yapmıştım. <laughs> Yanımda bir blok falan vardı elmas. Onu koymuşum oraya patlamasın diye. Ha, bir blok falan değil, bir stack demek istedim. <laughs> Sonra onlar patladı ama ay yine mi patladı ya? Üf. Bu creeper'lardan çektiğim nedir benim arkadaşlar? Altı hemen inelim de. Böyle gibi hangi evi daha güzel olduysa yorumlara yazın. Bir dahaki evi e, yani bir dahaki hafta yani cumartesi e, o evde çekeceğim videomuzu. E, öyle arkadaşlar. E, bu videonun sonuna geldik. Biliyorum tanıtımla geçti. Hiçbir şey yapamadık ama ne yapalım? E, böyle oldu. Sağlık olsun diyerekten.
E, ama olsun ya, bir şey olmaz yani. Gelişiriz en kısa zamanda. E, bunda da bu arada <laughs> yirmi levelim. Çünkü arkadaşlar buraya geceleri zombi, enderman falan çok geliyor. Onları öldüre, öldüre, öldüre. Onlar sıkılmadı ölmekten, ben öldürmekten sıkıldım yani. <laughs> Öyle diyeyim size. <laughs> İnatları öyle bir inat ki beni öldürmeye çalışıyorlar dedim. Siz kimsiniz, ben kim? Ee, görüşürüz arkadaşlar. Biliyorum kısa oldu azıcık. Kendinize iyi bakın. Bay bay.